Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizinle birlikte bir site tanıtacağız. Sitemizin adı Bal61. Çok güzel bir site arkadaşlar. Ben bütün oyunlarımı buradan indiriyorum. Seriler, Aguan Press, FIFA, NFS, PES, GTA. Oyun istek yani istediğiniz oyunu buradan şey yapabiliyorsunuz. Sonra mesela serilere girelim. GTA serisi, PES serisi. Sonra NFS. İşte öyle. Çok güzel bir site. Eğer oyun istiyorsanız, bir isteğiniz varsa oyun istek sayfasına girerek buraya yazarsınız istediğinizi. Mesela ben sevdiğim bir oyunu yazayım. Hitman. Yok. Neyse onu yazmayayım. Şey yazayım. Assassin's Creed Sistem gereksinimleri. Profil seçersiniz. Google hesabı falan. Ben buraya girelim. Şuraya girelim hemen. Kopyala. Yanlış diyor. O zaman adı ad ev diyelim. Buraya yapıştır. Yayınla. Evet. Kodu da girdiğimizde 58 4 9 yayınla. Gönderdikten sonra onaylanacaktır. Peki nasıl indiriliyor? Mesela örneğin ben bir şey indireyim. PES'e girelim. Örneğin PES 2010. Evet, PES 2010. Çok ideal bir oyun. Giriyoruz. Bize verdiği linke tıklıyoruz. BCV TurboBit. Bekliyor işte öyle böyle. Bu arada ben video da yüklüyorum arkadaşlar. Rome Total War 1'e başladım. İkinci bölümde gelecek en kısa zamanda. Reklam geçiyoruz. Bugünlerde nedense bilmiyorum internet çok ağır.
Normal indirme. Evet. Şimdi bunda her zaman bazı işte görüyorum. Arkadaşlar, telefon numarası istiyor, vermeyin. Şuraya tıklayın yeter. Kodu girin, o sonra iner. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.